Arman cidden bu aralar durmuyor. İlia Topuria'yı tamamen kışkırtmaya yönelik hareketler yapıyor. Zaten geçen bir video paylaşmıştı. Bir ördeği kovalıyordu. 10 milyon falan izlenmiş Instagram'da. Şimdi de İlia Topuria'nın memleketi İspanya'ya gidiyor. Hatta Alicante'ye gidiyor. İlya'nın çalıştığı şehre. Orada antrenman yapmaya başladığını belirten bir açıklama yaptı. Ördek hala kaçıyor diyor. Şimdi İlya da trash talk'u sever. Arman da öncesinde çok durgundu Arman. Son bir yıldır böyle bir laf atışmalara, trash talk'lara başladı. Ben çok beğeniyorum bu trash talk'u. İlya'yı kışkırtarak bu maçı almaya çalışıyor. Ama yani şahsi fikrim, ben bu maçın çok zor olacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünelim. Bütün MMA hayranlarının istediği maç İlya ile İslam maçı. İslam'ın açıklamasından da bunu görüyoruz ki Kasım ayında olacak Jack Della Maddalena maçı. Ve welter siklette olacak bu maç zaten. Birçok senaryo oluşuyor aslında. Arman maçın neden olmayacağını düşündüğümü anlatayım biraz. Diyelim ki Kasım ayında İslam bu maçı kazandı. Artık ne beklenir? Arman ne kadar İlya böyle biraz dozunu kaçırsa da kaçıyor ördek bilmem ne gibi muhabbetlerin. İlya da aslında çok fazla söylemese de alttan alta böyle İslam'a işliyor bunu. Benden kaçıyorsun. Bak ben senin sikletinin şampiyonu oldum. Sen yukarı kaçtın gibi bu tarz imaları çokça yapıyor İlya. Tekrar o senaryoya gelelim. Diyelim ki İslam yendi. İslam yenerse zaten bundan sonraki maç artık kaçınılmaz bir şekilde olacak. Birazdan öbür konuya da geleceğiz. Pound for Pound'la ilgili Abu Dhabi'de İslam'a da sordular. Hani bundan sonra ne olur gibi. Ona da geleceğiz ama şunu bir senaryoyu bir çizelim. Kasım ayında olacaksa bu adam birkaç ay dinlenir. Şubat'ta da Ramazan geliyor. Ramazan'da İslam'ın dövüşmeyeceğini biliyoruz. Yine belki de 2026'nın Haziran, Temmuz ayları gibi hani kampa girdi diyelim Mart'ta. 3 ay kadar sürse onun hazırlığı da gene yaza kalmış olacak. Yenildiği senaryoda da hani diyelim ki Jack Della Maddalena yendi. Ha bu arada kanalın topluluk bölümünde de bir anket yaptım. Çok fazla fark vardı. Hani ben bu maçın bu kadar kolay geçeceğini düşünmüyorum. En az İlya maçı kadar, hatta İlya maçından daha zor olacak bence İslam için Jack Della Maddalena maçı. Yorumlarınızı da bekliyorum aslında bu maçla ilgili. Şimdi bu videonun konusu olmadığı için çokça değinmeyeceğiz ona ama yazabilirsiniz tekrardan, yorumlarda da tartışabiliriz. Hani o kamp sürecinin ardından dediğim gibi yazın oluyor. İslam diyelim welter siklette yenildi Jack Della Maddalena'ya. Gene tekrardan hafif siklete düşecek. Yani ne kadar yenilmiş olsa da welter siklette İslam için bence bunu denemek bile güzel olacak. Çünkü herkes Habib'den bunu bekliyordu. Tabii ki de çok büyük bir karizma kaybı olur kaybettiği senaryoda. O hype'la zaten yapılmaz. Hani yendiği ikisinin de şampiyon olduğu senaryodaki gibi çok fazla hype olmaz. Ama gene de herkes bence bu eşleşmeyi görmek ister İslam yenilse de. Gene Ramazan ayı olacak. Yani gene toparlanma süreci olacak. Yenildiği senaryoda da. İslam'ın bence welter siklette kaybetmesinin ardından çok büyük bir karizma olarak tabii ki de kaybı olacak ama tekrardan kendi sikletine inip İlya'yı yenebilir. İlya için bence Arman'la yapacağı maç çok riskli. Kazanacak bir şey yok ki. Zaten İslam kaybetse de kazansa da bence İlya'nın bir sonraki maçı zaten İslam olmalı. İslam da bunu söylüyor. Kendi de istiyor. Kaçıyorsun diyor. Yapalım hadi falan diyor. Seni diyor Habib'in önünde yeneceğim. Habib'in önünde pes ettireceğim. Arman bunu biliyor ve Arman bu maçı zaten istemeyeceğini bildiği için saydırıyor da saydırıyor yani. Tamamen kışkırtmaya yönelik bir plan izliyor şu anda. Bizim için de güzel oluyor. Ben böyle trash talk'ları severim açıkçası. Ama dediğim gibi ben bunun bir sonuca bağlanacağını düşünmüyorum. Çünkü tarihler uyuşmuyor bir kere yani. Hani az önce söylediğimiz senaryolardan tarihler uyuşmuyor. Ve İlya da bunun riskini neden alsın ki? Bir ay önce maça çıktı bu adam. Diyelim Ocak'ta dövüştü. Arman maçı kolay bir maç değil. En az İslam maçı kadar zor bence. Bir sonraki maçı İslam olacaksa hiç gereği yok. Önümüzdeki yaz güzelce hazırlanır.
İslam da galibiyet de hype'lı bir şekilde gelirse mükemmel bir maç izlemiş oluruz. Bu pound for pound olayında da hani tabii ki de yenildiği zaman karizması çizilir İslam'ın ama İslam kaybederse pound for pound'da da tabii ki de UFC bunu MMA'in sikletler üstü en iyi iki dövüşçünün karşılaşması olarak da bunu sunmak isteyecektir. Muhtemelen de zaten İslam yenerse birinci sıraya İslam gelir tekrardan. İlya 2'de olur. Ama kaybederse şimdi Dricus var. Dricus Hamzat da çok kritik bir maç. Hamzat'ı yenerse İslam'ın yenildiği senaryoda söylüyorum üstüne geçer. Merab geliyor. Merab kazanırsa Merab da İslam'ın önüne geçebilir. İşte 4. sıraya kadar bile gerileyebilir. Kazandığı senaryoda bunların hiçbir önemi olmaz diğer etkenlerin. Bu maç biraz daha resmiyete geçtikten sonra onun da analizini yaparız. Jack Della Maddalena'nın bu kadar ben küçümsenmesini anlamıyorum İslam için. İlya maçından daha da zor bir maç olabilir. Çok fazla senaryo var fark ettiğiniz gibi. Biraz tabii bunun düğümünün açılması Kasım ayında olacak. Bu maçın sonucuna göre artık ne olur, ne kimle dövüşür, kim kime meydan okur, onların hepsini İslam'ın dediği gibi Kasım ayında göreceğiz. Şimdi pound for pound sistemi demişken biraz buna da değinmek istiyorum. Konular arasında onu da yazdım. Abi horoz siklette inanılmaz saçma sapan bir olay yaşandı. Ben kafamda oturtamadım çünkü bunun sebebini. Neden böyle bir şey oldu diye. Umar bir anda horoz siklette birinci sıraya yükseldi. Bu adam en son maçını Ocak ayında Merab'a karşı yaptı ve kaybetti. Hani ne değişti de bir anda bir siklette yükseliyor. Petr Yan maçı zaten kazanmış. Tamam belki de işte McKee 12. sırada olabilir ama çok zor bir rakipti. Tamam 12. sıradaki bir adamı yenmiş olabilir ama aktif oldu sonuçta. Hani bir dövüş yaptı ve kazandı. O sebeple üstüne geçmeliydi bence. Hatta Sean O'Malley'nin de üstüne geçmeliydi. Şu an orada saçma sapan bir olay var. İkisi birinci sırada. Sikletin ikincisi yok falan. Bu pound for pound sistemi zaten tamamen bir garip saçma sapan bir olay. Ne mantıkla yapıldığını hiç çözemedim bu sistemin. O yüzden sizin yorumunuza bırakıyorum bu konuyu da. Sıradaki konumuz da Conor McGregor'la ilgili. Evet, Conor gene gündemi ele geçirdi. Bu sefer yatında fotoğraflar paylaştı. Kan testlerini verdi. Geri döneceğim diyor. Bayağı iddialı yani. Geri döneceğim diyor tekrardan. Her zamanki iddiası aslında Conor'ın. Hep döneceğim, hep döneceğim diyor da artık kimse inanmıyor açıkçası. Bu spora Conor'la başlamış biri olarak bu hallerini görmek çok üzücü. Dönmesini de ister miyim bilmiyorum. Düzgün böyle objektif bir şekilde bakarsam görmek istemem ya. Conor dönmesin bence. Kötü bir mağlubiyet alabilir. Hani maç sonrasında girdiği inanılmaz saçma sapan hareketleri yapabilir tekrardan. Doping testi havuzuna girmesi, testi vermesi ne kadar inandırıcı geliyor sizlere? Yorumlarınızda dediğim gibi bu konuyla ilgili bekliyorum. Ama yorum yapabileceğimiz bir şey varsa direkt olarak o saç stili ne abi ya? Hani Marakam Şık diyorlar, Clash Royale'deki yaban domuzu binicisi diyorlar, Chuck Liddell diyorlar. Bir sürü yorum var. Hiç olmamış ya gerçekten. İnşallah bu kararından bir an önce döner. Dustin ikinci maçtaki gibi bir saç stilinde Conor'ı görmek isterim. Keşke o mentalitede de olsa ama artık zor yani o mentalite. Yorumlamam gerekirse de puanlıyorum ben bunu. 10 üzerinden 1 veriyorum abi. O saç stili hiç olmamış. Bu hafta gündem çok yoğun değil. O yüzden fazla haber yok. Güzel bir maç açıklandı hafif ağır siklette. Carlos Ulberg'le Dominic Reyes. 3. sırada Carlos Ulberg şu anda siklette. Dominic Reyes 8. sırada. Güzel bir striking maçı olacak. Çekişmeli güzel bir maç izleyeceğiz. Açıklanan maç olarak da bunu aktarayım dedim sizlere. Gündem videosu bu şekilde. Her hafta bir tane iki tane bu şekilde çekeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum video için. Gündemle alakalı benim kaçırdığım şeyler varsa da yorumlara tekrardan yazabilirsiniz. Oradan da konuşabiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.